Herkese selamlar. Bu videoda size TikTok hesabınızın telefon numarasını nasıl değiştirebilirsiniz onu anlatacağım. Sağ alttan profilime giriyorum. Sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyorum. Ayarlar ve gizliliğe geliyorum ve en üstteki hesabı yönet butonuna tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi telefon numaram şu anda kayıtlı. Bunun üzerine bir kez tıklıyorum ve telefonu değiştir diyorum. Telefonu değiştirmek için, telefon numaramızı değiştirmek için bizden kimliğimizi doğrulamamızı istiyor. Eğer bu telefon numaranızı kaydettiyseniz ve artık bu telefon numarasına erişiminiz yoksa e-posta veya TikTok şifrenizi kullanarak da kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Ben eski telefonunuza erişiminizin olmadığını düşünerek e-posta kullanarak devam ediyorum. Ve e-posta adresimize bir kod gönderdi. Kodumu posta adresimden buldum. TikTok'a geri dönüyorum ve kodu giriyorum. Sonrasında artık bana yeni telefon numaramı girebileceğim alanı açtı. Buraya yeni telefon numaranızı girip, yani şu anda kullandığınız erişiminizin olduğu telefon numaranızı girip kodu gönder dediğinizde bir doğrulama kodu daha gönderecek SMS olarak. Onu da girip doğruladığınız zaman başarılı bir şekilde TikTok'taki telefon numaranızı değiştirmiş olacaksınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.